Yeni bir YouTube videosundan merhaba.
Mehmet Düşüngel yüz kilo.
Yine yarışma vlogu çekeceğim. Ee, yarışma alanına şimdi geldim. Yarındır yarışmam. Bizim arkadaş yarışı Tolga'yı bilirsiniz videolardan bizim. O yarışacak bugün. Yani yarışıyor şu an. Ben e, bench'e yetişebildim. Kilo düştüm, ölüyorum. Uyku da uyumadık. Kilo da düştük bayağı. seksen yedi filandım, seksen üçe düştüm. Bakalım ağırlıklarım durum ne? Açım da. Daha dartılmadım da yemeyeceğim ama bir şey daha. Görecek bakalım. Tolga yanımızda şimdik. Ne yaptın be Tolga? Ha?
İdare eder ya, tamam. Dört, totalde dördüncülükten devam ederik. Deadlift'te birincilik alacak ya. Öyle düşünüyorum.
Bakalım düşünür, yapması lazım. Görecek.
Deadlift müsabakasının birincisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Tolga Kansu.
Bravo.
Evet, buyurun hakem arkadaşlar.
Günaydın diyelim sizlere. Video çekemedik gelişmeleri çünkü kilo verirdim. Ee, biraz daha fazla vermişim. seksen iki kiloya düştük. Şimdi tamamık dartıldık işte. Saat e, sekiz buçuk filandır. Bizim yarışma bir buçukta. Bir, bir buçuk herhalde başlar. Şimdi yükleme yaparım. Bir de daha küçüldü. Çok yiyemedik. Sıvı beslenmeye çalışacağım. Bizim e, yarışacağım kilo Şampiyonlar Ligi'dir. Sağlam adamlar var yani. Bakalım, önemli olan iyi bir yarışma çıkartmak. Ee, güzel bir yarışma geçirelim. Liflerimizi kaldıralım. Başka bir şey istemem yani bu senelik. Ama seneye bilmem neler olur. Seneye zaten doksan üçe çıkacağım. Çünkü kilo artık benim doksan üçtür. Bakalım. Saçlandık, sakallandık zaten. Gördüğünüz gibi popaza döndük. Gene görüşmek üzere. Artık yarışmadan e, atarım size. E, ısınma alanına geldik. Yavaştan başlayacak, ısınalım. Bakalım ne yapalım kendimize göre. Kendi P R'larımı kıracağım büyük ihtimal bu şeyde. Ya da çalışacağım. Bakalım neler olacak. Tolga da buradadır bir yarım saat, bir saat. Görelim, başlayalım, ısınalım.
Çık çık.
Evet.
Çık çık.
Bu bir.
Eşekliğimizden ilk hakkı komutları dinlemedim. Nasıl olduysa hiç böyle bir hata yapmadım. Çok fokuslandıydım. O biraz motivasyonu dağıttı bana. İkinci hak gene iki yüz on girdim. Sonra iki yüz yirmi verdim.
Asilkan Karabaş yüz seksen kilogram.
Bu yarışma risk atmayacağım. Çünkü zaten biraz kiloda verdik ya su kaybettik, şey yaptık. Seneye değil öbür sene değil ya üç sene ya iki sene sonra yarışacağım artık. Direkt full hazırlanacağım. Kendimden emin bir şekilde. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Lifleri atacağım zaten. Gene devam. Bırakmak yok.
Uçur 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 uçur. Helal.
No repeat.
No lift mi? Niye no lift mi?
Yarışma vallahi kötü gider. iki yüz yirmiyi basamadık derinlikten dolayı. iki kırmızı aldık. iki yüz on squat. Şimdi bench'e geçiyoruz. Bakalım ne yapacağız. Bench güzel gidecekmiş gibi dinlendik de bakacağız.
Uçur uçur. Easy.
Bu değil.
Sonuçlar böyle. Ee, bench press'te şimdi ben beşinci olacağım büyük ihtimal. Adamlar Türkiye rekoru.
Emre Yakın yüz yirmi beş kilogram.
Türkiye rekoru üstüne Türkiye rekoru kırarlar. Benden sonrakiler hepsi üst üste rekor kırıyorlar. Evet, süper. Adamlar çalışıyor. Demek ki biz daha çok çalışacağız.
Sen de. Bas. Bas geldi. Hadi üstü, hadi üstü.
Uçur uçur uçur. Uçur.
Maalesef no lift.
Berbat bir yarışma geçirdim arkadaşlar. yüz otuz yedi buçuk ben çarptım. yüz kırk iki buçuk yarıda kaldı gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar o mavi alana yaslanmayalım lütfen.
Heh.
Mavi alana yaslanmayalım lütfen.
İki yıl sonra artık devam edecek.
Orası emniyettir.
doksan üç kiloda daha sağlam.
Tamam.
Çek çek. Helal.
Good lift.
Çek çek çek. Geldi geldi.
Good lift.
Çek çek. Çek çek geldi geldi çek. Çek bırakma çek. Helalsin.
Good lift.
Helal.
Evet arkadaşlar, bitti yarışma. Kaç yaptık dur bakalım. Evet. Bakalım kaç yapmışık. altı yüz on iki buçuk yapmışık. Zaten her türlü benim en max armı da yapsam gene beşinci olacaktık. Her türlü beşinci olduk bu sene de. Bakalım artık seneye ne yapacağız. Ali Can da var. Yeni tanıştık. Bizim Ankaralı. Ankara. Gideceğim de orada da çekelim video. Yeni ilk yarışmacımız o da. İnşallah halledecek bakalım. Ne yapacağız duruma göre. Evet arkadaşlar. Ee, sonlandırmayı yapamadım. Video sonlandırmayı. Bugüne denk gelmiş. Gördüğünüz gibi gene e, benim adıma, yani kendi bireysel olarak kötü gittim. Ama iyi olsam da adamlar da iyiydi. Çok tebrik ederim hepsini buradan. Güzel yarıştı. Seneye doksan üç kilo olacağım. Seneye doksan üç kiloda daha iyi bir şekilde devam etme dileğiyle. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Bir beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Bıyık da bıraktık tabii ki. <laughs> Gene görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.